Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı deterjandan kaçan e, karabiber. Şimdi başlayalım. İlk önce ama malzemelerimizi sayalım. Su, karabiber, deterjan. Ben kollarımı sıvadım değmesin diye. İlk önce karabiberimizi dökelim. <laughs> Arkada da vardı herhalde. Şuna da bakayım varsa içinde. Bunun içinde varmış. Şunu doldurayım. Ay. Evet arkadaşlar, karabiberimizi döktük. Şimdi ilk önce içine hiçbir şey katmadan elimizi batıralım. Bakalım kaçacaklar mı karabiberler. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kaçmadı. Elimizde kirletti, mikrop kaptı. İlk önce biraz deterjanla yıkayalım. Evet, ilk birinci geldi değil mi? İkinciyi de yapalım değil mi? Elimizi yıkadıktan sonra bir daha yıkarız.
Yıkadık değil, buladık.
Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben elimi batırdım. Hatta batırmadan önce elimden deterjan da damladı. Gördüğünüz gibi bütün karabiberler kaçtı. Bugünkü deneyimizin adı buydu. Evde yapabilirsiniz, çok kolay denek. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Abone oluşundaki küçük zile basarsanız videolarımızdan, canlı yayınlarımızdan ilk haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.